Efendim merhabalar hepinize. Yine bir P U B G videosuyla karşınıza çıkıyorum ama bu değişik bir P U B G videosu. Bayağı bir aranın ardından yayın dışında Steam P U B G. Evet. Evet, yanlış duymadınız, şu anda yayın dışındayız efendim. Sadece YouTube'a özel bir video çekmek istedim. Aha. Seri seri kanka. Ne yapıyor lan o, dur. Hey hey hey. Ben oradaki yeleği alamadım ya. Üstüne otuz iki tane daha şey koydukları için alamıyorsun öyle kolay kolay. Lan. İh. Kardeşim sen burada beni bekliyor musun? Altta bekliyor musun? Hop, selamun aleyküm. Bir şey yapacağım. Bum. Aha, kaçamazsın. Böyle pasif oynarsan bombaya oturturlar kral. Selamın aleyke. Evet arkadaşlar, uzun bir aranın ardından en son ne zaman çektiğim bile hatırlamıyorum. Ee, yayın dışı bir Steam P U B G videosuyla karşınızdayım. Umarım keyifler yerindedir, iyisinizdir, haliniz, hatırınız. Özlemişsinizdir diye tahmin ettim. Özlediniz mi? Yorumlarda hemen bunu belirtelim. Hemen seri. Özlendiyse özlendi yazılsın. Hemen şimdi şurada lootumuzu yapalım taze taze. Oh oh oh, mis mis mis. Painkiller var mı orada? Var. O zaman bunu basmayalım. Ya da basıp painkiller da basabilirdim üstüne de. Neyse aman. Çok da önemli değil. Canımız dolsun da nasıl doluyorsa dolsun. Aha üç x süper. Ama bize tabii bir beril lazım. üç x ile kullanmalık. M dört de olabilir aslında. M dört beril, M dört kar ya da beril kar yapacağız. Aa, bir kişi geliyor. Nasıl geliyor bakayım? Benim altımda. Ne yapıyor altımda? Kral. What are you doing daddy? You know it. Aha, kar doksan sekiz. Let's go. Hem de ne kar doksan sekiz, bak şimdi göstereceğim ama aşağıdaki adamı vurmam lazım önce. Aşağıdaki adamı vurursam ödül olarak karımı göstereceğim. Çünkü değişik bir kar. Nasıl vurmaz? Alo, e, affedersin, pardon. Chat yani.
Affedersiniz de nere, neyine, neren, nasıl yani? <laughs> Neyse vurdum. Ödül olarak size karı gösteriyorum. Şak! Bak kaç kişi vurduğumu gösteriyor yeni kar. <laughs> Yeni çıkardık bunu. Yayını tabi takip ediyorsanız yayınları görmüşsünüzdür ama yayınları takip etmiyorsanız öncelikle pu yazıklar olsun size. Ee, sonrasında da böyle bir şey çıkarttık. Şimdi red dot alalım. Ee, bunu atmamız gerekiyor. Şunu şöyle alabiliriz. Şunu şöyle, bunu böyle, bunu böyle. Tamam. Ee, gerisi de şöyle. Aynen harika bir loot oldu şu anda. Bir tek beril yok. Beril de bulduğumuz anda fenalık. Fel fena. Fel fena bir loot olacak. Araba var. Süper bir haber bu. Çünkü orada çatışma sesleri duyuyorum. Direkt o çatışmaya gideceğim. Sonra terminaldekileri vurmaya geri döneceğim. Terminaldekiler yani merak etmesin. Aa mito gitti kurtulduk falan diye düşünmesinler. Oraya dönülecek ama öncesinde şuralarda nerede? Burada mı? Nerede lan burada çatışan? Aha. Hey hey hey. Sen orada ne yapıyorsun kral ya? Öyle bir yer mi var oyunda? Aa burada. Boom! Motherfucker. Drive by switch weapon car quick scope. Uzun bir adı vardı bu yaptığım şeyin. A K Spray fena değildi aslında da ölmedi bir türlü adam. Neden ölmedi bilmiyorum. Bu adam neyle çatışıyordu burada ya? Dağ, dağa taşa mı sıkıyordu? Kuşlarla mı çatışıyordu? Ağacın yaprağıyla mı çatışıyordu? Bir de şurada da bir silah sesi vardı. Oraya da hemen intikal edelim hocam. Bak kuşlar falan var. Herhalde burada kuş uçurdu bu. Allah! Ona, onlara mı sıktı? Ne yaptı? Öyle bir şey yaptı. Şimdi compound'dadır diye varsayıyorum ama doğru mu düşünüyorum hocam? Ya aslında A K de hiç bu yaptığım agresif oyuna uygun bir silah değil ha. Yani uygun da çok değil yani, bir beril gibi değil. Vektör, beril onlar lazım bu oyun stiline. Hey hey hey. Bana kim sıkıyor ya bu adam dışında? E kanka öldü. Yo yo öldür öldür, hiç sıkıntı değil. Bu kim ya? Gup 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 gup. Boom. Ölse ne güzel olurdu ha. Ölse baya fena olurdu da.
Uf. Uf, ne diyorsun ya? O bana supresörle gup gup yapan puştmuş. Ne kadar tatlı vurdum ikisini aynı anda ya. Oy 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 oy. Alevleri alalım yorumlarda. Alevli meyve tabağı yapalım yorumları. Vay be. Yayın dışı da bir tatlı. Oyunun tadı yayın dışında bir başka arkadaşlar. otuz sekiz kişi. İlk ayak sesi alındı ama. Kulaklarım beni yamult yamultuyor mu? Kulaklarım beni yamultuyor, evet. Ee, yayın dışında şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Tabii ki ghostlanmıyoruz. En önemli olay, yani yayın dışında bu Steam P U B G videosunu çekiyor olmanın en büyük avantajı ghostlanmıyor olmak. Müthiş bir olay. Hani aslında ghostlanmıyor olmak değil asıl olay. Ne biliyor musunuz asıl olay? Benim ghostlanmadığımı bilerek oynamam. Çünkü yani yayında oynarken biriyle çatışıyorum mesela. Bir fight oluyor. Böyle arkamdan biri çıkacak mı? Acaba biri beni takip ediyor mu? Oyunun başından beri böyle arkamda kunduzlayan, benim en kötü anımda yakalayacak bir tane puşt var mı falan. Bunları düşünerek oynuyorum sürekli. Hani böyle bir beş altı mermi sıkıyorum birine. Sonra hemen etrafıma bakasım geliyor. En azından bunun olmadığını biliyorum ya şu anda. Onun rahatlığıyla oynuyorum. Çok çok daha rahat olacak oyunlar. Yayın dışındaki Steam P U B G videolarında. Eğer keyifli olursa, çünkü yayın dışında Steam P U B G videolarına ağırlık vermeyi düşünüyorum. P U B G Mobile de keza aynı şekilde. P U B G Mobile ve Steam P U B G. Yani yayın dışı video çekip yayında oynamamayı düşünüyorum. Çünkü hani Ghost olayı gerçekten insanı bezdiriyor. Ee, hani sürekli birileri sizi gelip yayından izleyip vurmaya çalışması berbat bir durum. Yani yaşamadan bilemezsiniz. İğrenç bir şey. Ve yani bu bir on beş değil. Yani beş yüz kişi ben rahat banlatmışımdır yani tek başıma. Bir de yakalayamadıklarımızı hesaplayın. Her neyse, uzun lafın kısası bu şekilde. Yani daha rahat olacağını, daha güzel olacağını düşünüyorum bu şekilde videoların. Bir denemek için girdim, bakalım. Keyif alırız diye düşünüyorum büyük ihtimalle. Taşın arkasından mı sıktın kardeş? Öncelikle reload'umuzu da yapalım da. Aslında burası gazda. Yani o adam bana her türlü gelecek. Onun için burada beklemeyelim. Çünkü orada bir hafif bir engebe var. Şurada bekleyebilirim bak mesela. Burası güzel. Burası olur hocam. Ne?
Lan nasıl moment o? Heh. Orada bir araba geçti az önce. Dursa vursak olmuyor mu öyle? Güzel. Bir tane daha boost basalım. Müthiş yani ghostlanmadan oynamak gerçekten keyif veriyor insana. Yayında ghostlanmasam çok daha keyifli olacak da işte. O yani böyle bir community ile mümkün değil ne yazık ki. Şimdi Kongam'da bitiyor oyun. Aa! Güzel. Kaçtık oradan, dodge'ladık. Müthiş bir dodge. Bende hala A K var bu arada. Benim o acilen bir beril yapmam gerekiyor. Sağ tarafta bir kill alındı. Geliyorum hocam. Sanki o gazın... Oh. Bir drive-by gelir. Bu bot. Bot. Benim eğimi aşağı çekmedim bu arada. İlk başta çekmedim. Çok düz gitti. Sonra bir anda ha şahlandı. Kulağıma bir anda yine de şahlanıyor aman çalmaya başladı. Dedim ne oluyor lan, biz P U B G oynuyorduk en son. Sonra bir uyandım, her yer ıslak. Ee, aa normalde Extended takınca silahın mermisi kırk iki oluyordu. A K'de kırk mı o? Ne oldu lan, bug'a mı girdi? E, yeni güncelleme geldi bu arada oyuna. Artık Extended'larda artı on mermi değil artı on iki mermi veriyor da. Bir daha reload yapayım. Yo, yapmıyor. Allah. He pardon. Ses geldi mi sağımdan sanki? Şeyde şeyde. Galiba Extended Quick Draw'da değil de Extended'da mı kırk iki oluyor? Yo, sanki Extended Quick Draw'da da kırk iki oluyordu. Vallahi bilemedim ya. Ama yani kanka büyük bir hata yaptığının farkında mısın bilmiyorum ya. Birazdan farkına varacaksın ama. Ama göremiyorum, öyle bir sıkıntımız var. Aa. Kaçma lütfen. Çok teşekkür ederim kankam kaçmadığın için. Çok da güzel vuruyorsun. Tebrik et. Hey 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 hey. Hayır. Gitme gitme gitme. Bu arada hani ghostlanmıyoruz falan dedim ama yayın dışında hani o şanssızlıklarım hala devam ediyor arkadaşlar. Yani o konuda ne yazık ki elimden yani her şeyi deniyorum ama maalesef o konuda hiçbir şey yapamıyorum. Yani hayatım bu şekilde ilerliyor şanssızlıklarla boğuşarak. Aa, Playzone öldü. üç tane bot varmış, tamam güzel. Botlar ölsün ya. Botlar niye var ki? Gerçi birazcık geç saatte oynuyorum. Büyük ihtimal ondan var. Şimdi o adam bana S K S tarzı bir silahla sıkıyordu. Yanına bir beril çekmiş olabilir ama böyle bir oyuncunun beril çektiğini sanmıyorum. Kontrol edebileceğini düşünmüyorum o silahı. Ama yine de bir çılgınlık yapmış olabilir. Bakalım hemen. Aynen. Aa, M K sıkıyormuş. Güzel. Um, şunu deneyelim. kırk iki yapar dedim mermiyi de ya. M dört alabilirim aslında. Full mü? Full. Hmm, kar M dört olur.
Okey. on numara. Bu arada yeni M dördümüz de var. Kar'la birlikte bu M dördü çıkartmıştık en son yayınımızda. Burada yayını izlemeyenler varsa aranızda gerçekten yazıklar olsun. Ih, devam ki. Yeni iki silahımızla yardıralım bakalım. Ugly Holiday. Bunun adı neymiş? Ee, Gold Plate Jingle Bolt. Jingle. Jingle Bolt. Yine öyle. Şimdi benim tam olarak sürdüğüm yerde birileri az önce çatışıyordu. Onun için oraya doğru gitmeyelim. Bu arada galiba doğru ya. Extended'da kırk iki yapıyor. Extended Quick Draw'da hala kırk yapıyor mermi. Ya da şu anda bir bug oldu. Bir şeyler oldu. Anlamadım. Allah Allah. Bana ne lazım biliyor musunuz? Öncelikle arkadaş lazım. Arkadaşım hiç yok. Sonra bir sevgi lazım. Onundan sonra da üçüncü olarak arkadaşlar bana bir drop lazım. Airdrop. Lan ne olur şunu alayım lan. Çok hızlı aldım. Bence kimse fark etmedi. Alırken bir headshot diyeceğim diye düşündüm. Çünkü sol üstte bir tane araba vardı. He he he. Orada ama compound var. O compound'un içine girmem ben. O compound'un içine girmek demek bu sekiz kill'i çöpe atmak demek. Ben bu sekiz kill'i on üç on beş yapıp bu oyunu kazanmayı düşünmekteyim. Teşekkürler. Buralarda birilerini bulursak şahane olur. Çünkü güzel drive atabilirim derken araba an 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 hey hey. O hiç hoş değil. Hiç hoş değil ya. Hiç. Dedim ya işte şanssızlıklar peşin bırakmıyor. Ah. Bu neydi şimdi? Ölseydik bir de abi. Aa. Oğlum ağacın dışına niye çıkıyorsun manyak? Arkam çok açık ama bu adamı vurmak istiyorum. Wow, sen kimsin kral? Müneccim? Hello? Hello mister Müneccim. Can I talk to you sir? O ne lan öyle? Adamın içine doğmuş bir saniye. Ama ben onu sokmayacağım. Onu hepimiz biliyoruz değil mi? Ama o adam bana sokabilir. Öyle bir sıkıntı. <laughs> Öyle bir sıkıntı yaşarsak problem olur. Gerçekten beni gördün mü? Bir şey diyeceğim. Bu adam hiç normal gelmiyor bana bu arada.
Gerçekten hiç normal gelmedi. Yani gözleri mithrain iki bin on yedi. Öyle söyleyeyim. Mithrain iki bin on yedi gözleri var çocuğun. Yani very sharp, you know. Oğlum ben çok ortadan gideceğim ya. Arabama ne oldu ya benim öyle? Kendi kendine. Çocukta harbiden göz var, izan varmış. Göz, göz var, nizam var diye biliyordum ben onu. Göz var, izan varmış onun doğrusu. Nizam değilmiş yani. Bu da böyle bir bilgi olsun. Kulaklarınıza küpe olarak da. Çocukta gerçekten hem göz var hem izan var yani. Hepsi var. Helal olsun. Tebrik ediyoruz kardeşimizi ama kötü bir pozisyonda kaldı. Ama iyi de hasar yerleştirdi yani. Bizi az daha Mortingenstreise yapıyordu. Tebrik ederiz. Bu arada oyunu ben yani böyle bir iki ay, iki ay olmadı gerçi. Bir ay ara veriyorum bazen. Gerçi iki ay ara verdiğimiz zaman da oldu. Ondan dolayı bazen YouTube'da yorumlarda görüyorum hani abi bitmişsin, paslanmışsın. Bunu yayında da çok yapıyorlar ama yani arkadaşlar böyle böyle oyunları yani iki gün oynamasın pro oyuncular, çok fazla oynayıp iyi oynayan oyuncular iki gün oynamasın eli kolu ters dönüyor. Bir ay oynamamak, of işte bundan bahsediyorum be. Bunları biz alalım abi, böyle çalalım ya. Hep onlar mı çalacak? Her neyse yani bir aydan sonra benim şu oyundaki performansım bence çok çok yeterli seviyede. Hani siz ama tabii yani beklenti şey oluyor sürekli benden. Hani her oyun yirmi kill alayım, her spreyimi ip gibi atayım, hiçbir mermi kaçırmayayım oluyor ama bunu birazcık düşünmeniz lazım. Teşekkürler. Böyle bir açıklama yapmak istedim sadece. Çünkü yayında bu açıklamayı çok yapıyorum ama yayında hani o anda orada olanlar duyuyor. Ama YouTube'da şimdi bu videoyu yüz bin kişi dese yüz bin kişinin çoğu görmüş olacak atlamıyorlarsa. Ondan dolayı böyle bir açıklama yapayım dedim. Böyle bu açıklamaları ara ara yapacağım videolarda. Çünkü herkes duysun istiyorum artık. <laughs> Artık çünkü sıkıldım abi. Ben ya bir ay oynamamışım oyuna. Ardından girmişim ilk günümde bir ay sonra on beş kile win alıyorum. Ardından hiç böyle şey oluyor. Yani spreyler böyle düzgün gitmiyor. Karla vuramıyoruz. Aa bitmişsin diyor lan. Bir ay sonra girmişim on beş kilo win almışım lan manyak. Bir ay oynamasın millet oyunun adını unutur. Neyse şimdi o soldaki adam bir aklım orada kaldı benim. Küçük akıl tutulması yaşandı orada. Tepeye çıkabiliriz. Buradan kesebiliriz. Ama bu tepeye çıkarsam evler görecek. Onun için tepeye çıkmayalım. Ben gerçekten bu kadar uzun bir tarlayı koşarak ve bir kill alarak geçtim ya. Ghostlanmadığımı gerçekten hissediyorum ya. Hani şu an ölmüştüm yani. Şu an yaşıyor olma ihtimalim yoktu benim yayında olsaydı bu oyun. Da bana bir drop lazım hala. Bir de şuradaki arabayı alsam mükemmel olmaz mı? Lan o benim arabam lan zaten.
Araba benim karım. Yok lan, Simay'dı. Simay benim karım lan. Aa, buradan da yukarısı bizi görüyormuş. Ama orada kimse yok galiba. Bir de orası güvenli bölge mi ki? Bakayım. Değil. Skill. Anan arvadını. Koş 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 koş. Aha, tank var. Ee, benzini bittiğini varsayıyorum. İnşallah öyledir. Ya da öyle olmasın. Atıp unutmuş olsun adam. Lütfen lan. Bu bir pusu olmasın lan. Ne olur lan. Lütfen bu bir pusu olmasın lan. Hadi. Aa, benzini bitmiş. Tamam. Kabul edilebilir. En azından pusudan iyidir. Oo. Motor, drop, compound. Oo. Çok riskli. Çok riskli. Ama yine de o drop'u almam lazım benim. Şu an riskli bir hamle yapacağım ama dropsuz. Ya Taigo'da çok drop attığı için oyunun sonunda herkesin üç level seti oluyor. Eğer oyunun sonunda üç level setimiz olmazsa çok dezavantajlı durumda kalırız. altı kişi kaldı. beş. Geliyorum. Kaç kilim var? on. Yani güzel. Önümde birine sıkıyor. Buna. A V M. Oo, bu da olur. Bu pis bir silah. Bu gerçekten pis bir silah. Aa, buna skin gelmişti bir de, doğru, onu taktık biz. Şimdi yukarı doğru kaçmam lazım. Ah, smoke yok. Nasıl ya? Nasıl smoke olmaz yahu? En azından M K ya da A V M'si olmadığı için koşabildim de. M K ya da A V M beni gererdi. Gererdi, gerer. Şimdi bu elimde tutmuş olduğum silahı eğer bir adamın üstüne koyup sol kliğe basarsam ölmesi bir saniye falan sürüyor mu? Yok, sürmez. sıfır beş sıfır üç sıfır üç yazıyorum hocam. Şu P doksanla noktayı koysam süper olur. üç level setimizi aldık. P doksanımız var. Şu anda tek sıkıntı backstep yememiz olur. Kill de almak istiyorum burada. Kalan herkese vurmak istiyorum. En az bir on beş yapalım şu kill sayısını. on üç on beş arası demiştim. Selamünaleyküm. Hop hop tak. Yok kimse. Güzel. Arka tarafım varsa gelecek şimdi. Aslında pasif oynamam lazım şu an ama ya.
Ama çok da kill de almak istiyorum. Ya şu oyundaki aslında kill alma konusundaki açlığımı aslında birazcık dindirebilsem çok fazla win alacağım ama kendimi durduramıyorum ya. Sürekli bir yerlere koşup kill alasım geliyor. Bir de o aşağıdaki adam neden bana S K S sıktı ya? Önünde drop vardı. Drop'tan ne çıkmış olabilir ki hala S K S oynuyor? Belki de A, M dört ya da işte A K S K S'si vardı. Drop'tan da ne bileyim Groza, A U G bir şey çıktı. Ya da M G çıktı. M G'yi millet almıyor bu arada ha. M G'yi neden almıyorlar bilmiyorum ama almıyor insanlar M G'yi. Buralarda takılabilirim aslında. Neden? Bir, drop'a gelen olabilir. Drop'un orada çok fazla kutu olduğu için. Drop'un orada çok fazla kutu olduğu için insanlar o kutuların ardında kaybolup oyundan kopup bize free kill verebilir. Keşke şu sağ tarafındaki tepeye bir tane ağaç koysalarmış da birazcık şuraya doğru. Gördün. Oo, peki kanka, o da beni görmüş. Hem de çok güzel görmüş. Wow. Eğimi koymuş, durmamı bekliyormuş. Ben böyle hani muallakta kaldı diye düşündüm beni görüp görmeme arasında da. Bayağı net açısındaymışız. Güzel bir vuruştu adamınki. İkinci çatı yemeği tabii ki istemiyoruz. Aslında burada dursam o adamı vururum. Ama işte şu önümdeki tepe ne durumda? Diğer tarafa sıkıyor, güzel. Diğer kutulara da bakasım var. Ha, şu kutulardan da üç level set A W M falan, yani drop silahları çıkabiliyor. Ama düşük ihtimal galiba. Yani yüzde yüz değil de drop gibi. Yine çıkma ihtimali var. Hocam şimdi dört kişi kaldı. İkisi minimum orada. Hatta bence bir şey değil mi? üçü orada. Aynen böyle. bir, sıfır beş, sıfır üç saniye. Tamam, smoke aldık, bomba aldık, süper. Ah! Ya benim o. Artı bir yazın arkadaşlar. Artı bir yaz. Artı bir alalım. Çünkü ben öldürdüm adamı ama şey oldu. Gaza düştü. Yani ya bence hala bu oyunda bak en çok mesela gazlı biri var ya. Eğer ben o adama çok hasar vurursam bana bence yazması lazım. Gaza. Oo. Tam olarak söylediğim şey buydu işte. Bana yazması lazım o kill'i. Sizce de öyle değil mi? Ben böyle bir oyun oynamıştım ha. Oyunun sonunda A W M ile P doksan bulmuştum ve kazanmıştım.
Yine aynı oyun olur inşallah. Yine kazandığımız bir oyun istiyorum tabi. Bir body shot. E? Haha, free. <laughs> Görmeden sıktım. İlk, bu arada ilk attığım A V M'nin vurması gerekiyordu ama vurmadı. Bak bu arada bir önceki videom da ikincilikti. Bu videoda da ikinci olursam ağlarım ha. Ağlarım da üz- üzülmem yani. Ağlamam da üzül üzülürüm yani. Ne diyorum ya, başım döndü. Güzel bir oyun oluyor ama bir şey diyeceğim. Son adam inanılmaz bir yılan. İnanılmaz bir yılan ve gördüm onu. Ya ya <laughs> ya böyle bir şey olamaz ya. Ya gitti gaz öldü ya. <laughs> Artı iki yazalım arkadaşlar. Bir o P doksan'la yok ettiğim ve e, kendini gaza bırakan ve sonda bana ölmemek için yine kendini gaza bırakan. E, ne demiştim ben size? on üç on beş kill demiştim. on üç aldık. Artı iki on beş. Tam olarak kılçıksız söylediğim oldu. on üç on beş kill. Bunun ötesi yok. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Böyle yayın dışı Steam P U B G videolarının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, önemli, çok önemliymiş beğenme arkadaşlar bu arada. E, beğenin o yüzden beğenin.